Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Görev Yolunda serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım.
Abi, abi, ben oraya yatsam olur mu? Hadi yattım.
Görev Yolunda serisinin yeni bir... Oha! Abi ne oldu? Aa. Dur dur dur. İlginç.
Gotta do everything myself.
Hı. Sizce ben onun kulübüne gider miyim arkadaşlar? Adamı çalmış hain. Evet, görevlerden üç savaş kazan bu. Ay pardon arkadaşlar, yanlış yere girdik. Aa, lan ne oluyor oğlum? Aa, oyunu baga soktuk abi. Elmas kapmaca değil de sadece elmas kapmaca var galiba. O zaman geçelim. Abi dur başka. Ya, evet, ilk etkinlik görevi bu. Zaten sadece üç savaş kazancı, kazanmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bu onun da üç savaş kazanma görevi var. Değil mi Öyküş? Abiyi seviyor musun?
Hı hı.
Peki Brawl Stars'ı seviyor musun?
Hı hı.
Bir abone olur musunuz der misin?
Abone olur musun?
Evet arkadaşlar, Öykü'yü duydunuz. Kanala abone olun, bildirimleri açın, like atın derken ben de geberdim. Gel gel. Gel sıkıysa gel. Abi, abicim özür dilerim abi. Ben öyle bir şey yapmak istemiştim. Ne geliyorsun oğlum? Gel lan ayınla gel. Ayın, ayınla gel ayınla.
Bak, Nita'nın ayısı değil mi?
Oo, içeri giremiyoruz, içeri giremiyoruz, içeri giremiyoruz. Evet. Kardeşim hayırdır, sen onu aldın da.
Chester dikkat et Chester. Çok troll adamsın oğlum Chester. Fang'cim sen dikkat et kardeşim benim. Ölme. Başımıza iş, iş açma başımıza. Ben şöyle şunu alayım ablacığım benim. Hayır. Hayır lan.
Bak dinozor.
Evet. Uzak dur lan Fang'den.
Kocaman hem de.
Kanka, kanka gitme. Hayırdır kardeş. Anam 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 anam. Abo. Gel lan buraya. Hayır. Hayır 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 hayır. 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 Hayır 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 hayır. Savunma savunma beyler, savunma savunma savunma.
Bak gözlük takmış.
Evet. Abi şu boğuyu alın, boğuyu alın, boğuyu alın. Boğu nerede? Tamam helal Chester. Kanka git. Kanka sen geriye git, ben koruyacağım seni. Git git. Git sen git. Oğlum bak ona bir saldır. Seni burada ne yaparım biliyor musun? Patatese çeviririm lan burada seni. Evet kazandık arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Öyküyü de hemen öpelim.
İstetsene bana.
Evet arkadaşlar. Açıyorum. Süper Ender. Destansı. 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 Yok uzatmadı. Karakter yok. Ah, ah. Karakter acısıyla yarım tutuşuyorum arkadaşlar şu an. Abi gene aynı takım geldi. İnanılmaz bir şans, gene aynı takım geldi. Ronaldo Messi. Şşt, kanka. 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 Hey o. Hey. Heh, tamam. Ayıldı. Bazen böyle takım arkadaşlarınız hareket etmiyorsa onlara böyle yapabilirsiniz ha. Abi vurma. Lan o kadar vurma dedik ya la.
Yine dinozor ama.
Evet. Hayırdır kardeş. Hayırdır kardeş. Adam tüm mayınları atlattı ya la. Winner gibi winner ama baksana kazanıyorlar şu an. Feng'cim canım benim, Ronaldo Messi. Of çok güzel patlattı yalnız. Hop kardeş. Ben seni bir öldüreyim diyecektim, hava atacaktım. Niye ölmedin? Hayır. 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 Yenildik.
Hayır. Beyler siz geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın. Ben sizi savunacağım, ben sizi savunacağım. Geri kaçın, geri kaçın. Lan Fek geri kaçsana. Oğlum geri kaçın lan. Hay ben sizin. Al işte. Kardeşim bir geri çekil daha. Tövbe estağfurullah. Ölecek gidecek şimdi ya. Ben dedim ama değil mi ölecek diye.
Ay.
Ya abi siz niye geri kaçmazsınız ki? Niye yani? Niye? O kadar geri sayımı almıştı.
<laughs>
Orada beklemenin ne anlamı var? Şu arkalarda beklesenize. Brawl Stars'ı mı bilmiyorsunuz ya?
Destan.
Gelmişsiniz ben burada oynuyorum diye hava atıyorsunuz ya. Gelmişsiniz ben burada Brawl Stars oynuyorum diye hava atıyorsunuz ama oyun hakkında gram bilginiz yok ya. Sinirlerim bozuldu. Bu arada Pam'i de almamıza çok az kaldı arkadaşlar. Seçeneklerimizi de şöyle gösterelim. Pam kardeşimiz kalacak. Evet tabii ki de buradaki seçimimiz Max.
Ben de.
Oh, one for the collection.
Evet son elimize girelim arkadaşlar. Oyun hakkında gram bilgileri yok ya. Abi dur şunları kırmam lazım. Çok seviyorum kırmayı. Şimdi geldim, şimdi geldim, şimdi. Anasını. Abi ben çok sonradan fark ettim onu, biliyor musunuz? Gel gel oradasın. Anam üstüme at yuvarlandı. Lan oğlum uzak dur. Onu yiyeyim onu gideyim. Abi yeniliyoruz. Gene yenileceğiz. Lan oğlum bu adamlar taktiği biliyor. Bak bizim geçen eldekiler ne yaptı? E, şurada oynayıp durdu işte. Saklambaç falan oynadıklarını sandılar galiba. Abi yandık la.
Buraya yaklaşanı keserim ona göre. Beyler adamları buraya yaklaştırmayın. Bak tek bir yıl, tek bir elmas alırlarsa. Gitme gitme mal, ne yaptın? Ya ne yapıyor bu gerizekalı burada? Allah Allah. Bunlar da oyunu bilmiyorlar anasını satayım. Dur bir kardeşim dur bak. Kazanmanızı önlemeye çalışıyoruz. Yok arkadaş ya. Neden alaşağı yok ki acaba? Neden yani? Alt tarafı üç savaş kazanıp bırakacaktık. Yaptığımız tek şey tek bir savaş kazanmak oldu. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye.